Hayırlı işler.
Size de.
Sağ ol.
Yanlış yapıyorsun.
Yanlışlık yok. Sonunda bu para zaten bizim patrona gelecekti. Çakır'a Şevko'nun selamını söyleyin.
Küçük işlerle uğraşıyorsun Şevko. Konsey sana koca İstanbul'u teslim etti. Sen ne yaptın? Bir mahalleyle takışıp kendini iki paralık ettin.
Ama efendim çok özür dilerim ama ben sizlerin izniyle girdim bu işe.
O vakit adam gibi yapsaydın işini. Onu bunu dövmek, avukat öldürmeye kalkmak. Ne bu ha? Ne?
Ama efendim...
Aması maması yok! Problem varsa kesenin ağzını açarsın. Birilerini satın alırsın. Dünkü sokak serserileri gibi hadise çıkartmazsın. Biz mi öğreteceğiz sana bu işleri?
Özür dilerim efendim.
Özrün kabahatinden büyük Şevko Efendi. Ayağını denk al. Ağırlığını koru. Yoksa seni bulunduğun yere getirenler oradan almasını da bilirler. Anladın mı?
Anladım efendim.